Ha içeride bir yere ses, ses alıyorum.
Tamam geliyorum arkandan. Aşağıda mı acaba?
Bilmiyorum ki. Şurada olabilir ya, emin değilim. Ha ortada ortada adamını kaldıracak.
Eli biraz. Oo.
Onaklandı.
Ç- çatıda çatıda.
Çatıda da iki kişi var.
Bir de şuradaydı. Diğeri de şurada. Aa soldan biri daha.
Ben soldakini oynuyorum. Bunun adamı muhtemelen bu. Oyna oyna oyna. Soldakini oyna.
Göremiyorum şu an. Diğeri çatıda çıkıyor ya.
Burada. Ben çok açıktan oynadım adam. Bunun adamıymış aynen. Sesi kassana Ahmet. Nereden geliyor tam olarak?
Anlayamadım. Bakıyorum ama.
Arabanın sesini anlayamıyorum lan.
Ben de anlayamıyorum ki. Şu- Aa şurada. Tam işaretimde.
Ahmet. Oğlum şeye girmişiz ya. Araba gitti.
Adam tam işaretimdeydi.
Oraya doğru gidelim o zaman ya.
Tamam yine oraya oraya indim. İşaretimde koşuyordu.
Arabalarımız burada.
Tamam. Ha petrole gidiyor.
Aa petrole girdi aynen. Acele etmeseydin lan, görmedi ki. Gördün bizi.
Açıktı. Oha ya diğeri de varmış. Bu ayrı adam da var. Arkasında bir ya. Ben görmedim.
Göremiyorum ki, benim görüş açım yok.
Ben öldüm herhalde ya. Ben öldüm.
Ben öldüm muhtemelen de.
Adamın seviyesine bak ya.
G G.
Ya.
Hemen kaldırayım, kaç saniye var? otuz saniyede yetişemez.
Ya silah mermisi uzatılmış şey yokmuş ki. Algı çekmişim. on mermisi varmış, bitti direkt ya.
Ahmet ben siz üç çanta kullanırsın, o ondan oluyor biliyor musun?
Bu çantam nasıl var ya benim? Ha görev varmış.
Ne bileyim lan.
Şey görevi varmış. O haritanın görevleri oluyor ya.
Nereden kaldırayım?
O verdi.
Şuradan kaldırayım. En mantıklı orada değil mi?
Ha, ama arkadan adam buraya bir o şeyler ya. Ya da bunlar falan da olabilir ha. Belki çıkmışlar diyeceğim. Buraya kadar gelebilirler mi? Yok ya. Arabayla çıkamam da.
Abi bu oyunda hepimizin şeyi çözmesi lazım. Bir tane nak aldık diye hemen rushlıyoruz ya.
Hmm.
Bak adamın hatası da oydu mesela. Oğlum smoke sesi niye kesilmiyor, gelmiyor lan? Bazen böyle oluyor.
Bilmiyorum ki ama daha düz hiçbir ses gelmiyor. Şu an son sesi de gelmiyor. Bir saniye sonra.
Üstümüzde bir fullleyek.
Tam üstünden belki atlıyor.
Uçağa bindin herhalde sen.
Aynen atladım.
Ya da büyük yere, gerçi orada loot olmaz ya.
Aa drop düşüyor önümüze de. Aa araba gidiyor. İki tane araba var. İki tane araba.
Orada mı?
Bir şurada araba var. Ha bak bir şurada araba var.
Tamam olsun olsun.
Bir de şuraya adam vurdu. İki tarafımızda da adam vurdu.
Ben abi buraya vurdum.
Tam buraya vurak. Bir adam bak şu işaretimde, diğeri de önümüzde zaten. Aa onun daha sağında da adam var.
Tamam gel, çanta manta var burada.
Silahım yok. Silahım olsa direkt sıkardım sana.
Burada burada adamlar var ama ha, dikkat et.
Açıkta. Var, yok önümüzde adamlar.
Bakacağım bakacağım.
Direkt açıkta.
Ha gördüm adamları, gördüm.
Bir de solumuzda var. Bir araba mı geliyor?
Hemen solumuzda üstte de adam var.
He o işte diğer takım.
Ben bir tanesini bitirdim. Tekti.
Ha bu şuradaki ne?
He.
Tamam. Onun zaten bir nak. Daha bak şurada adamlar var.
Başkasını göremiyorum.
Bir işaretimde adam var. Bir de sol üstümüzde adamlar var.
Body yedi. O da body yedi. Oğlum diğeri body yememiş lan az önce. Oğlum iki tane body yedi lan, nasıl naklanmadı o?
Nerede adam varmış burada da. Buraya mı vuracak acaba? Yok. Tepeye çekti. Aa ara araba geldi.
Bekle bir dakika. Oğlum bunları almam lazım. Nereye vurdu araba?
Aa şuraya şuraya. Adam orada. İkinci katta.
Tamam gördüm. Şimdi bombam oturacak o. Otur bakayım dostum. Havadayken patlattık ya.
Ya arka taraf nereden çekti ya.
Molly yedi.
Tek mi acaba ya?
Naklandı. Naklandı bir tanesi. Canı çok low. Öldü.
Evet. Oraya vurdum ya. Böyle bir şey.
Kit mit var.
Alırım, hiçbir şeyim yok benim.
İki tane kit yere attım ben buraya. Al sıhhiye de var burada, görevini yapmak istiyorsan.
Arkamda hiçbir şey yok ya.
Şu karşıdakilere tekrar bakalım.
Oo, bunun bayağı bir şey varmış, tamam.
Onları çok denedim de çok kaçırdım ya.
Neyse ben Dragon'u oynuyorum. Senin kart M yirmi dört vardı herhalde değil mi?
Aynen.
Benim Dragon'u var hiç.
Oğlum kaç defa naklamam lazımdı bu adamları, nasıl kaçırdıysam.
Aha adam geliyor ya.
Nereye geliyor? Geldiler mi? Ha, tamam geliyorlar.
Soldan bir araba geliyor. Görüyorum onu. Yok geçiyor. Geçti gitti ya. Şu adamlar öldü o zaman ya. Aa adam açıktı amca. Açıkta koşuyor. Kayaya geçti gitti. Yedi bir tane.
Yedi senden.
Adamı sıkıyor ya. Adamını görmüyor. Susturucu bir şey sıkıyor. Anlayamadım nereden sıktığını.
Adamını ben de göremedim. Ahmet aşağı gidelim. Arabamız var mıydı bizim? Vardı.
Var.
Arabaya gelsene.
Drop'a da oynayabiliriz ha. Drop'a adam olmadı sanki.
Drop'u sal ya. Adamlar oynayacak direkt.
Tamam. Aa, arkamızda da adam burada.
Bunlar ne geziyor lan orada? Gel biz alanı alalım.
Daha tepemizde adam var.
Alanı, arabamız.
Ne yapalım?
Arabamız varken alanı alalım.
Tamam.
Hatta şunların önünü kesersek bunları direkt alırız biz. Bak smoke yolu yaptılar. Şuraya doğru mu alalım?
Olur. İyi gibi orada. Ama burada da adam var. Sanki.
Ahmet şu tepeye çıkalım bence.
Oradan adam sıkıyordu.
Bunları karşılarız.
Solumuzda adam sıkıyordu.
Tamam. Ha adamlar geldi.
Öldü o. Tekmiş o. Ya yürü git ya. Face atıyorum ya. Nasıl düşmüyorsun ya? Adam dona dona geliyor arabayla ya. Aa önünde.
Gördüm. Oğlum adam yanıma gelmiş lan.
Ölüyor.
Öldüm ki.
İnşallah adam ölmen. İnşallah.
Abi son anda.
Allah.
Bunun arkadaşı nerede ki?
Açıktan solda adam koşuyor bak gördün. Ama alan dışı sen de olmazsın.
Aşağıdakileri öleceğim muhtemelen ya.
Benim öyle yere mi gitmiş?
beş elli altı kullanıyorsun inşallah.
Ya, yok yedi altmış iki. Çekebilirim belirli. Git abi. Lara atlamadan ha ona göre.
Senin şeyi de aldım da kaldıramayız gerçi bu saatten sonra da.
Yok ya bu saat.
Keşke kit alsaydım onu yerine.
Adam dona dona geliyor. Full A S atıyorum ama düşmüyor vallahi ya. Ama düşse yine ölürdüm de adam tam üstüme sürüyordu arabayı. Kaçacak yer de yoktu.
Şimdi şu adamlara şuradan bakmam lazım. Bir tanesine body vursaydım öldüydü bunlar ya.
He, alan bayağı vuruyordu çünkü.
T N T'm olsaydı aldıydım işte adamları.
Açık
Oğlum bu adamlar.
Nereye gitti abi bu?
Buradan arkalanır mıyım?
Abi.
Yapma be! Nasıl vuramadım bu adamı ya?